Başımı bir yerde yaptım arkadaşlar. Merhaba bu arada. Hoş geldiniz. Kafam bozuk. Aa, burada şey varmış. Bunu ama bunu kullanmayacağım. Şunu kullanacağım. Arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Kahve. Ay, kahve çok güzelmiş. Baksanıza. Şöyle bir kahve alayım. Buradaki Cu'yu yeni gördüm bu arada. Böyle bir içecek aldım. Gecenin 4'ü Kore'de. Şöyle bir içecek aldım. Bu böyle <laughs> açılıyor. Ama aşırı tatlı. Kapağına baksanıza. Kapağını saklarım herhalde ben. Ya da bu şişeyi saklarım böyle. Aşırı tatlı bir şişe. Şunu 2 dakika takayım bu şişeye. Aman arkadaşlar ya. Kimchi aldım böyle 2 tane. Hemen çatal çıkartayım. Çatal kaşığı. Acıktım gece gece. İyi ki nakitim var gerçekten. Kartıma bu aralar ailemden bir kısıtlama görüyorum. Çok para harcadığım için kısıtlama getirdiler arkadaşlar. O yüzden şöyle kimchi. Bayılıyorum kimchiye. Bak çok güzel. Gerçekten çok güzel bak. Karşı tarafa geçemedim bu arada. Çünkü arkadaşlar şöyle dörtlü yumurta aldım. 4 mü 3 tane mi kaç tane var bilmiyorum yumurta. Kahvaltı için. 24 saat açık cu. 3 taneymiş. Olsun. Açım ya, karnım acıktı.
Böyle pişmiş yumurta satıyorlar arkadaşlar. Bu gece çok yağmur yağdı. Gayet güzel kimchi. Bir tek ne biliyor musunuz? Çok sulu aşırı. Bu bitti. Yumurtanın birisini yutmuşum bile. Peynirin de birisini açayım, böyle bir peynir. Başka peynir bulamadım. Anca böyle bulabildim. Uzun zaman kalınca alışıyorsunuz. Güzel. Normalde 3 ay kalacaktım Kore'de bu arada arkadaşlar. <clears throat> Ama 3 ay kalmadım. Şu an 2,5 ay oldu işte. Umarım kapandı galiba bu. Bakayım bir. Ama kapanmış galiba. Neyse. Yürüyerek mi gideceğim yani şimdi? Tekrar açmam gerekiyor şimdi bunu.
Bir de şunu yiyeceğim arkadaşlar. Kimchi yine. Buraya bir şey yapıştırıyorlar kimchi'nin ama. Bir çıkartayım. Şurada kimchi kalmış. Kimchi çok güzel. Kore'de güvenlik çok fazla arkadaşlar. Yumurta yiyorum şimdi. O kadar fazla ki bak. Kimse kimseye bir şey yapamıyor yani şey olarak. Güvenlik önlemleri çok fazla alınmış yani. Yumurta.
Şöyle açıyorum yine şeyi, peyniri. Diğer peynire geçtim. Bu şişe çok tatlı ya. Hayvanlı şişe. Kimse yok. Arkama ne olur ne olmaz bir bakıyorum. Kamera var her yerde tabii de. Yine de bakıyorum, bilmiyorum. Bitti kimbap. Ay şey, kimchi. Bir tane bir yer var arkadaşlar. Orada kimbap yemiştim. Oradaki şey aşırı güzeldi bak. Kimchisi aşırı güzeldi. Öyle. Size hemen göstereyim. Bak, Ju yazıyor. 24 saat açık yazıyor. Ju marketlerinde hepsi böyle 24 saat açık. Ben bu içeceği bitiremedim bunu. Baksanıza şunun tatlılığına. Bunu saklayacağım. Yanımdan da ayırmam belki, bilmiyorum. Bu kahve çok güzelmiş. Bunu yesem bilemedim. Çok tatlı herhalde. Birazcık yiyeyim, ısırayım. Güzelse. Güzel. Kek gibi bir şey arkadaşlar. Bunu ama yemem herhalde. Sonra yani yerim. Şunun tatlışlığı zaten ayrı yani.
Sabah oluyor arkadaşlar. Kapatayım ben kamerayı. Şöyle kaldım. Cu. Ailemin kartlarıma ve <clears throat> nakit olarak beni kısıtlamasıyla. <sighs> Ne yapayım artık, neyse. Arkadaşlar. Olacağı varmış diyelim. Çok harcama yaptım Ağustos'ta. Eylül'ün başında da böyle sorunlar yaşıyorum. Ailem özellikle para konusunda beni kısıyor. Bunu yayında söylüyorum ama ne yapayım yani, ne yapabilirim? Çünkü kısıyorlar yani, şaka değil. Kısmasalar söylemem. Kıstıkları için söylüyorum.